Herkese ama herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video arkadaşlar sizlerle birlikteyiz. Peki arkadaşlar, bu video neyle alakalı? Hemen arkadaşlar size bunu da açıklıyorum. Arkadaşlar bugün kanalımı kapatacak mıyım, kapatmayacak mıyım diye bir video şu anda sizlerle birlikte. O zaman arkadaşlar lafı uzatmadan bütün iyi haberleri ve kötü haberleri söyleyeyim. Ama söylemeden önce arkadaşlar kanalıma abone olursanız ve videoma like atarsanız arkadaşlar tartışma yerinde daha çok şeyler, e, haberler yazılacak. O yüzden şimdiden arkadaşlar videoya like ve kanalıma abone olursanız e, sevinirim. E, şimdi o zaman arkadaşlar anlatmaya başlayayım arkadaşlar. Kanalımı kapatacak mıyım? Ee, bunu tartışma yerinde e, yazdım kanalımı kapatacak mıyım diye. Ama daha haberini vermedim. Ve arkadaşlar bir tane arkadaşım vardı. Bana sordu ne, neden e, neden YouTube'u bırakıyorsun falan diye. Onun hemen aşağısına yazdım ki yorumuna, yani yanıtını arkadaşlar e, detaylı şekilde anlatacağım videoda ve iyi bir, bir iyi haberim ve bir kötü, kötü haberim olacak arkadaşlar. O zaman ben bunu yanıtı hemen vereyim. Kanalım kapatacak mı? E, kapatıcı, kapatacak mıyım, kapatmayacak mıyım? Şimdi arkadaşlar bunu söylüyorum. Hazır mısınız? Bir de arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim. Şimdi hemen şeyi öğrenmek isteyenler var. Hemen videoyu ilerletip bakalım kapatacak mı, kapatmayacak mı? Ee, öyle insanlar var ya, bazı iyi yerlere ve kötü yerlere e, görecek. Belki kötü yerlere göre arkadaşlar hemen videoyu çıkarıp abonelikten çıkacak. Videoyu sonuna kadar dikkatli dinleyen arkadaşlar buradan selam diyorum. O zaman devam ediyorum. Kanalımı arkadaşlar kapat kapatıyor muyum, kapatmıyor muyum arkadaşlar söylüyorum. Kanalımı arkadaşlar kapatmayacağım. Evet, kanalımı arkadaşlar kapatmayacağım. Bu sizin için güzel bir video, e, güzel bir haber olabilir. Kanalımı kapatmayacağım. Evet arkadaşlar, kanalımı kapatmayacağım. Ama bekleyin arkadaşlar, ama e, arkadaşlar ama sizlere iyi haberimi açıklayayım. İyi haber daha devam ediyor. Ama iyi, bir tane iyi haber açıkladım. Şimdi bir tane de kötü haber diyeceğim. Kötü haberim arkadaşlar, bilgisayarımda bir sorun oldu. Evet, bilgisayarımda bir sorun oldu arkadaşlar. Artık kanalıma maalesef ama maalesef oyun videoları gelemeyecek arkadaşlar. Evet, bu sizin için üzücü bir durum olabilir. Artık kanalıma e, oyun videoları gelmeyecek. Bunun nedeni ise arkadaşlar Bilgisayarımda bir sorun oldu. Bir e, yanma olayı oldu. Bu arkadaşlar oyunlarım, bütün her şeyim silindi arkadaşlar. Ve yüklesem de arkadaşlar bilgisayarımın tekrar yanma olayı arkadaşlar yüzde doksan. Gerçekten. Oyunum hala yüklü ama girdiğimde, bir oyuna girdiğimde arkadaşlar maalesef ama maalesef oyun, bilgisayar kapanıyor ve tekrar yanmaya başlıyor. O yüzden arkadaşlar oyun videoları gelemeyecek. Evet, bu bir kötü haberdi. Ben de üzülüyorum. Artık oyun videoları gelmeyecek arkadaşlar. Burada işte Robux'lu dans hilelerini göstereyim, hileleri göstermeyeceğim. Arkadaşlar daha bildiğiniz gibi Robux'lu dans hilesinde bir sürü hileler gelecek demiştim. Ama arkadaşlar maalesef o hileler de gelmiyor arkadaşlar. İşte bu yüzden arkadaşlar. Bilgisayarımda artık arkadaşlar oyunlar açılmaya, e, oyunlar videoları olmayacak. E, bu yüzden <laughs> kötü bir haber olacak. Şimdi iyi haberden devam ediyorum. İyi haberimiz ise arkadaşlar, ikinci iyi haberimiz ise arkadaşlar, kanalımı kapatmayacağım ama oyun videoları da atmayacağım ama bu videolar burada kalacak ama arkadaşlar tepki videoları atacağım. Mesela gülmeme challenge, e, korkmama challenge, oha dersen kaybedersin, cringe TikTok videoları, Brawl Stars TikTok videoları, Roblox TikTok videoları, böyle videolar atacağım. Yani arkadaşlar tepki videoları işte arkadaşlar filan atacağım. O yüzden kanalım kanalımda oyun videoları çekmesem de tepki videoları çekeceğim. Aynen. Şimdi size bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar benim YouTube'umun adı Roblox adamı. Roblox videoları, oyun videoları çekemedim için bu değişecek. Profilim değişecek. Yenisini arkadaşlar tartışmada yazacağım ya da bu videodan sonra arkadaşlar koy, e, koyarım, o zaman herkes görür. Evet. Yani arkadaşlar kanalımı kapatmayacak ama oyun videoları gelmeyecek ama tepki videoları gelecek. Evet, bu sizin için iyi bir haber olabilir arkadaşlar. Merak edenler için bunu da söylemiş oldum. Şimdi kötü haberimizden birazcık daha devam ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videolarımın arkadaşlar bir videolarıma şimdi eski videolarıma baktığınız gibi yukarıda çarpı işareti şu anda görüyor musunuz? Kırmızı yanıyor, kır beyaz. Orada arkadaşlar her yer şu anda beyaz. Aslında arkadaşlar eski videolarıma baktığınızda, baktığınızda arkadaşlar şu çarpı işareti, işte büyütme, şu e, eksi işareti arkadaşlar maalesef onlar maviydi, normal yanıyordu ve e, normal renkliydi. Şimdi beyaz oldu ve arkadaşlar gördüğünüz gibi değişti. Evet, çünkü arkadaşlar bilgisayarımda bir şeyler oldu demiştim. Bu yüzden arkadaşlar oyunlar da açılmıyor dediğim gibi. Ama arkadaşlar artık Roblox adamı maalesef gidiyor. Roblox adamı lakabı gidiyor.
Yenisini arkadaşlar, çok güzel bir şey var şu an aklımda. Onu da tartışma yerine yazacağım. Tabii ki de yaptıktan sonra, profilimi ayarladıktan sonra hepsini yapacağım arkadaşlar. Heyecanlıyım. Ee, maalesef oyun videoları gelmese bile üzüldüm. Ee, üzüldü, üzülüyorum hala ama arkadaşlar tepki videolarıyla sizlerle birlikteyim. Tepki videoları da iyi aslında. Mesela öyle yükselenler de oluyor. Öyle şeyler de oluyor. Ee, mesela tepki videolarında komik tepkiler vermeye çalışacağım. Ee, belki oradan eğlendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Oyun videolarında da eğlendiriyordum. İnşallah tepki videolarında da eğlendiririm. Ee, o zaman çok şey söylemedim. Dediğim gibi arkadaşlar kanalımı kapatmayacağım. Oyun videoları gelmeyecek. Ama tepki videoları gelecek. Merak edenler için bunu söyledim. Ee, zaten arkadaşlar bu yüzden bir hafta geçiyor. Bir ay geçtikten sonra video atıyorum. Bu yüzden oluyor. Şimdi daha çok videolar atmaya arkadaşlar artık daha çok videolar atacağım. Ee, bir gün bir gün iki gün arasında falan atacağım arkadaşlar. O zaman daha çok videolar gelecek. Ama oyun videoları gelmeyecek. Benden oyun videoları istemeyeyim. Sadece tepki videoları işte gelecek. Gülmeye başladık. İşte orta dersen kaybedersin falan videolar gelecek. Ben de sadece oyun istemeyeyim. Ama yakın zamanda arkadaşlar size gene bir haberim olabilir arkadaşlar. Yakın zamanda belki bilgisayarım düzelebilir ve oyun videoları tekrar gelir. Bunu da arkadaşlar özel bir video olarak yaparım. Ee, işte haberlerim bu kadardı arkadaşlar. Daha çok böyle videolar olacak. Tepki videoları, oyun videoları olmayacak. Kısacası arkadaşlar kanalımda kapanmayacak. Ee, mesela arkadaşlar tepki videoları aklıma gelmeseydi gerçekten kanal kapan kapanacaktı arkadaşlar. İyi ki de e, aklıma bir tane tepki gelmiş. İyi ki de o gelmiş ve kanalım kapanmayacak. Evet. Videodan önce aslında kapatayım mı kapatmayayım diye ama e, kapatacaktım ama arkadaşlar tepki videoları gelince aklıma bence kapatmayayım. Tepki videolarıyla devam edeyim. Oyun videolarında kalsın arkadaşlar. Zaten her YouTuber ilk önce oyun videoları başlar, sonra tepki videolarıyla yükseliyor. Ben de artık öyle yapacağım. Yani video o zaman burada bitirin. Bir de arkadaşlar hemen size bir şey söyleyeceğim. Şu anda arkadaşlar dokuz aboneyiz. Ee, hemen iki abone artmışız. yedi abone dedik. Hemen dokuz abone geçtik. on abone de özel video geliyor. Hadi bakalım on abone destek verin arkadaşlar. Evet, o zaman arkadaşlar videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Size iyi haber ve kötü haber verdim. İnşallah sevindirmiştir, eğlendirmiştir. Tepki videolarıyla devam edeceğiz. Kanalımı kapatmayacağım. Video burada bitirelim arkadaşlar. Eğer tepki videoları ve bu kanalın devam bu kanalın devam etmesi için arkadaşlar video like ve kanalıma abone olursunuz arkadaşlar. Çok sevinirim. Bye bye.